Bu videoda size asbestle ilgili önemli bilgiler vermeye çalışacağım sevgili arkadaşlar. Asbest doğal olarak bulunan lifli yapıda bir silikat mineralidir. Isıya karşı son derece dayanıklı ve ısı geçirmezliği olduğu için eski çağlardan bugüne kadar izolasyon malzemesi olarak sıklıkla kullanılan bir madde asbest. Oldukça zararlı, oldukça kanserojen bir madde. Asbest çeşitlerinden başlayalım. 6 tane temel asbest çeşidimiz var arkadaşlar. Aktinolit, antofilit, grunelit asbest, krosidolit, krizotil ve tremolit olmak üzere 6 tane temel asbest çeşidimiz var. Asbestle yapılacak çalışmalar rastgele herhangi bir çalışan tarafından yapılamıyor arkadaşlar. Asbest söküm çalışanları ve onların başında bulunan asbest söküm uzmanları tarafından yapılıyor. Asbest söküm uzmanlarının eğitimi İSGÜM tarafından, asbest söküm çalışanlarının eğitimi ise asbest söküm uzmanları tarafından veriliyor. Asbest ciddi bir kanserojen demiştik. Özellikle 4 tane temel hastalığa neden oluyor. Asbestoz, mezotelyoma, arkadaşlar akciğer kanseri ve mide bağırsak kanseri olmak üzere 4 tane ciddi temel hastalığa neden olan bir madde. Mezotelyoma dediğimiz arkadaşlar karın zarı veya akciğer zarı kanseri olarak biliniyor. Asbestoz dediğimiz asbeste bağlı maruziyetten dolayı oluşan bir akciğer pnömokonyozu, akciğer kanseri ve mide bağırsak kanseri de veya sindirim yolları kanseri de asbestten dolayı oluşabiliyor. Asbest tozuna maruziyetten sonra sevgili arkadaşlar kayıtlar en az 40 yıl süreyle saklanmak zorundadır. Asbestin sınır değeri ise yani çalışma ortamında bulunacak çalışanların maruz kalacağı maksimum asbest konsantrasyonunun 0,1 lif bölü santimetre küpü geçmemesi sağlanır. Asbest işlerinde çalışacak kişilerin akciğer radyografileri belli aralıklarla tekrarlanır. Bu aralık 2 yılı kesinlikle geçemiyor.